Arkadaşlar bugün güzel bir yemeğimiz daha olsun. Ee, burada kabağımız var, soğanımız var, domatesimiz var, kırmızı kapya biberimiz var. Elimizde soyacak varsa soyacak. Şöyle bir çizik atacağız. Soyacak yoksa çatalla. Elimizde bulunan hangi malzeme varsa onunla ne yapacağız? İşimizi göreceğiz. Çizikleri attık. Şimdi şu arasındaki kabukları tekrar bir daha yıkayacağız. Kabaklarımızı çizdik, tekrar yıkadık, geldik. Hemen şöyle bir düzeltelim. Çok iri olmayacak. Kuşbaşı dediğimiz tabirle e, irlikte doğrayacağız. Bir tanesini gösterelim. Soğanın sayısı sizi yanıltmasın. Soğanlar çok ufak. Onun için fazla doğruyorum. Normalde beş kişiye iki orta boy soğan yeterli. Tabana lezzet versin diye iki diş de sarımsak doğruyoruz. Daha sonra sarımsak kullanmak isterseniz tamamen tercih sizin olsun. Şu e, biber kapyayı da gösterelim. Arkadaşlar pazar ucuz diye pazara gittim, biber kapya aldım. Yarısı çürük çıktı, eve geldim. Poşeti bir açtım, sirke gibi. Kâr edeyim derken zarar ettim. Domatesler çok ufak olduğu için bunları da kabuğuyla doğrayacağım. Yeşil biber kullanmayacağım. Ee, kabağın kendisi de yeşil. Bir de lezzet olarak çok e, birbirini sevmez. Aynı tencerenin içinde. Malzememiz hazır. Ocağın başına geçiyoruz. Tenceremizi yaktık hemen. İçine yarım fincan sıvı yağ boşaltıyoruz. Yağın biraz ısınmasını bekleyeceğiz. Hemen yağı bir kontrol edelim. Isınmış. Soğanı şöyle önce güzelce bir kavuracağız. Çiğ kokusu gitsin ki yemekte istediğimiz lezzeti bulabilelim. Şöyle bir gösterelim. Soğanımız iyice kavruldu. Tam bu aşamada kabağı atıyoruz. iki dakikada kabakla kavuracağız. Biraz sonra buna bulgur da ilave edeceğim. Orta ateşte şöyle hafiften kabakların da bir kızarmaya yakın olmasını bekleyeceğiz. Ara ara karıştıracağız. Şöyle bir gösterelim. Hafiften lezzetini aldı, kızarmaya başladı. Tam bu aşamada domates biberini döküyoruz. Domates biberi şöyle bir karıştıralım.
iki üç dakika yüksek ateşte domatesli biberle bir kavuracağız. Buraya çok dikkat edin. Bir yemek kaşığı bulgur. Sakın bulguru fazla atmayın. Bu bir yemek kaşığı bulgur içinde o kadar çoğalır ki inanamazsınız. Daha sonra yemeğiniz bulgurdan yenmez. Bir yemek kaşığını geçmeyin. Bulguru attığımız gibi içine bir yemek kaşığı domates salçası atıyoruz. Severseniz biber salçasıyla karışık yapabilirsiniz. Bu işlemi yaparken ocağımızın altı yüksek ateşte olsun. Salçasını yemeğin her tarafına bir değdirelim. Daha sonra su verdiğimizde yemek içinde eriyip kaybolmasın, çamur gibi olmasın. Salçamız da iyice kavruldu, tencerenin dibine yanmaya başladı. Tam bu aşamada bir bardak soğuk su veriyoruz. Bu sulu yemek olacağından dolayı buna iki bardak e, su daha vereceğiz. Bundan sonra tercih sizin. İsterseniz kaynayan su verebilirsiniz. Ben sıcak su veriyorum. Şöyle suyu bir daha kontrol edeyim. Alavere suyu olmasın. Üçüncü bardak suyu da verdik. Toplamda üç su bardağı su vermiş olduk. Hemen baharatlarını katacağız. Bir çay kaşığı pul biber. Acıyı seviyorsanız, acıyı seviyorsanız fazla atabilirsiniz. iki çay kaşığı tuz. Bir çay kaşığı da karabiber. Başka baharat kullanmayacağız. Şimdi bunun kaynamasını bekleyeceğiz. Şöyle bir karıştırdık. Arkadaşlar kapağı kapatıyoruz. Şöyle kenardan da ırık bırakıyoruz. Unutursak taşmasın diye. Kaynadığı zaman yemeğimizi orta ateşe alacağız. Şöyle yemeği bir gösterelim. Yemeğimiz kaynadı. Orta ateşe alıyoruz. Ortalama orta ateşte yirmi dakika pişireceğiz. Yemeği bir kontrol edelim. İçinde bulgur da olduğundan dolayı ne yapacağız? Ara ara bunu karıştıracağız. Dibine oturma yapmasın. Daha önce de söyledim, e, suyu fazla gibiydi. Hem bulgur çekti hem de salça katkılı olduğundan dolayı ne yaptı? Suyunu çekti. Görüyor musunuz? Şöyle kabağın bir tanesini de kontrol edelim. Şöyle bastığımız zaman dağılacak. Görüyor musunuz? Pişme derecesi bu arkadaşlar. Altını kapatıyoruz.
Kapağı da alalım. Altını kapattık. Kapağı kapatıyoruz. Buharını da fazla kaçırmıyoruz. Daha da suyu çökmesin diye ortalama beş dakika dinlendireceğiz. Şöyle yemeğimizi bir gösterelim. Daha önce de söylediğim gibi salça katkılı olduğundan dolayı görüyor musunuz? Kendini çekti. Eğer ben o kadar su koymasaydım ne olacaktı? Yemeğimiz istediğimiz gibi olmayacaktı. Tabi sulu seviyorsanız bunu e, suyla karıştırabilirsiniz. Az bir kaynayan su verebilirsiniz. İçinde bulgurlar da şişmiş. Tam istediğimiz gibi bir yemek olmuş. Arkadaşlar kabak yemeği yapıyorsan kabağın olmazsa olmazı ne? Yoğurt. Kabağın bir olmazsa olmazı daha var. O da dereotu. Kabak yemeği dereotunu çok sever. Yemeğe çiğden katmadım içinde e, kararmasın diye. Şöyle hafiften bir de dereotu serpelim üzerine. Tabi dereotunu yeni yıkadığım için yapış yapış topak halde düşüyor. Yemeğimiz bu. Yoğurdu isterseniz sarımsaklı da yapabilirsiniz. Sayfamda binin üzerinde yemek tarifi var. Tek yapmanız gereken Ahmet Şef'in mutfağı yazın. İstediğiniz her türlü yemek karşınıza çıkar. Yerli, yabancı, tabldot, ev yemekleri hiç fark etmez. Allah'ın izniyle sizi mahcup düşürmem. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.